Girmez özellik çalıştıracağım. Zıplasın üstüne. Heh. Yarasalar. Ana en sevdiğim. En sevdiğim babuş. At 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 at. Haydut. Haydut haydut oklar. Okey, o da olur. Düşesin bitti o. Haydut gelsin. Yarasa. Öfke atmayacağım ya. Dur, daha sağlıklı atağa gideriz. Çünkü onun şu an 5 iksir önde gibiyiz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Okları da çıktı. Buradan böyle giriyoruz. Bunu yapıyoruz. Sonra çete için öfkemizi tutuyoruz. Haydut atacak büyük ihtimalle. Mega Şövalye atmaz değil mi lan? Oğlum. Bam. Hop. Onlara vurma. <laughs> Sen orada uğraşırken bıçakların bitmişken sol tarafa saldıralım. Özellik Mega Şövalye gelmeden özellik. Adam oyunu saldı. Adaya veda eden ikinci ismimiz Mega Şövalyeli güzel kardeşim. Kulemize dokunamadı.